Arkadaşlar merhabalar, ben sirpapyon ve siz de PoaGaming kanalısınız. Bugün yine muah, leziz birbirinden güzel hesapların olduğu bir hesap inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Ve aynı zamanda başka bir haber de vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi kanalımda Welkin ödülleri dağıtıyorum. Siz de belirli şeylere katılarak, belirli şartları sağlayarak Welkin alabilirsiniz. Peki bunlar neler? Hemen söyleyeyim. Aşağıda bulunan Discord adresimize yer alan yarışmaya katılarak ve birinci olarak Welkin alabilirsiniz. Kanal sadakat puanlarından Welkin alabilirsiniz. Ve tabii ki de benim koymuş olduğum abonelik ve takip hedeflerini gerçekleştirerek Welkin çekilişlerine katılabilirsiniz. Ve bu sayede hesabınızda Welkin Moon olma şansı elde edebilirsiniz. Hepinizi çok beklettim biliyorum. Hemen zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Sevgili Twitch kullanıcısı yani Lumincim, hoş geldin aramıza. YouTube'a el sallayabilirsin. Ha YouTube spamlayabilirsiniz chatte. Şimdi bakalım. Ee, Şongün var, Snow Tomut var, kasıl değil. Ha sen A R elli altı iydin, doğru. O zaman ben sana şöyle karakter incelemeleri yapmayayım. Sana şey vereyim. E, öneri vereyim. Şimdi kankam yapman gereken şey ne biliyor musun? Bana sorarsan ben şunu öneririm. A R otuz beşe geldiğin zaman, yani maceracı rütbesi otuz beşe geldiğin zaman, bir saniye. Maceracı rütbesi otuz beşe geldiğin zaman kanka şöyle bir şey yapacaksın. Oyunu sabitle. Yani gelen görevleri yap. Deneyim puanlarını al ama seviye dünya yükseltme görevini yapma. Dünya yükseltme görevlerini yapma. Sebebi şu. otuz beşe gelip sen Xingqiu, Raiden Shogun varsa mesela Bennett, varsa mesela Kazuha veya Sucrose, bunların seviyelerini Raiden Shogun'dan başlamak üzere, önce Raiden Shogun'dan başla, yetmiş yap. Silahlarının seviyelerini yetmiş yap. Raiden Shogun'a Catch yakala. Catch diye bir şey var, mızrak var. Inazuma'da şeyden alıyorsun, balıkçıdan alıyorsun. otuz seviyeye geldiğinizde zaman Inazuma görevin açılacak. O görevi yap. Raiden Shogun'la beraber git o mızrağı yap, craftla. Mızrağı R beş yap. Raiden Shogun'a ver. O en iyi kullanabildiği mızraklardan bir tanesi Raiden Shogun oyun içerisinde. Ondan sonra yetmiş Raiden Shogun, yetmiş silah, yetenekler minimum altı altı E ve ulti. O an yani yetmiş yaptığın zaman ara otuz beşte, maceracı rütbesi otuz beşte yetmiş yap. Ondan sonra Xingqiu'ya geç. Xingqiu'ya e, yine şey yapabilirsin, yetmiş. Silahına Sacrificial varsa Sacrificial Sword ver. Yani kurban e, kılıcı ver. E, yetenekleri altı altı ulti ve E'si yine. Düz vuruşları hemen şimdilik geliştirmeyebilirsin. Onlar biraz kalabilir. Ondan sonra Bennett varsa Bennett'e dört parça asil minnettarlık seti, ama bu şey olacak, pardon dur. Bennett'e ne yap biliyor musun? Sumeru görevlerini yaparsan otuz beşten sonra açılıyordu galiba Sumeru görevi, tam hatırlamıyorum, veya kırk civarı olması lazım. Sumeru görevlerinde Aranara questleri yaparsan o zaman Bennett'e e, iç kabuk kılıcı diye bir kılıç var. E, şu anda Aranara ağacının yanında bir tane Aranara var. Bütün Aranara yaptıktan sonra oradan aldığım bir taslak. Onu yaptıktan sonra Bennett'e geçici olarak o kılıcı verebilirsin. beş yıldızlı Favori kartalı yakalayana kadar standart banner'dan. Ondan sonra bu takıma varsa Sakros. Sakros'un eline de şey verebilirsin. E, üç yıldızlı T T D S verebilirsin. E, Sakros'la çok alakası yok o silah ama hani böyle buff vermesi açısından. Ya da şey verebilirsin. E, Sacrificial kitabı verebilirsin. Düşünüyorum. E M veren herhangi bir kitap verebilirsin vesaire vesaire. Önerim A R kırk beşe kadar şunları harcama.
A R kırk beşe kadar M'ye bastın. Şuna geldin. Bak burada kırılgan reçine var. Bu yarım ay şeklindeki reçineleri A R kırk beşe kadar harcama. O zamana kadar işte Dendro'nun Stat of Seven'larını, neyse artık Inazuma'nın Stat of Seven'larını, Geo'nun Stat of Seven'larını, Mondstadt'ın yani Anemo'nun Stat of Seven'larını hepsini on yapmaya çalış. Tamam mı? Oradan güzel bu şeylerden atıyor. Kırılgan reçinelerden atıyor. Onları biriktir. Battle Pass artı Welkin Moon alıyorsan, yani oyunda yeni aynı lütfu artı Battle Pass alıyorsan onları da kas, biriktir onları da. İkisini de alıyorsan eğer bayağı bir şey birikiyor yani. Bu dediklerimin hepsini yaparsan artı Battle Pass alıyorsan A R otuz beşte yüz on üç bin deneyim biriktirene kadar bunlardan seksen civarı falan elde ediyorsun. seksen tane falan elinde oluyor. yüz on üç bin deneyim niye? yüz on üç bin deneyimin olduğu anda A R otuz beşte direkt dünya yükseltme görevini yaptıktan sonra A R kırk beşe çıkabiliyorsun. Aradaki o zorlukları vesaire falan aşarak çıkıyorsun. A R kırk beşe çıktığın zaman bizim Discord'umuza gel. Oradan de ki abi benim U I D'm şu ve şu domaini keseceğim. Yardımcı olabilecek arkadaşlar var mı diye genel sohbeti yaz. Genshin sohbeti de yazabilirsin. Genel sohbeti de yazabilirsin. Oradan mutlaka bir arkadaşımız sana yardım eder. Gerekirse ben de yardım ederim. Bunları o hangi karakteri istiyorsan o karakteri artifact bulmakta kullanabiliriz. Onu yapman daha önemli olur senin açından. Raiden, Xingqiu kesinlikle kullan. İkinci bir takım olarak Keqing takımının üzerine gidebilirsin. beş yıldızlı karakter olduğu için ama ben Keqing'i çok böyle meta dışı buluyorum artık. Bir de karakterlerin hepsini yirmi seviyeye basma. O bir tane mavi bir şey almak için bastığını görüyorum. Basma. Sebebi şu. İleride A R elli beşten sonra özellikle free to play bir oyuncuysan şey bulmak çok zor oluyor. İşte kitaptır, malzemedir, carttır, curttur. Bunlar bayağı şey oluyor, böyle sıkıntılı oluyor. Onları uzun vadede bulmak biraz yoruyor. O yüzden karakterleri şimdilik bırak. Zamanı geldikçe yükselt. Zamanı geldikçe al o ödülleri. Todd'un abonelerine Welkin Moon hediye ediyormuş. Ben yokken duyuru yapmışsın öyle. Sana dediğim şeyleri yap dostum. Pişman olmazsın. Safir hocam hoş geldin. Takip için teşekkürler. Ee, Cyno'muz var. Ezeli yeşil, ezeli yeşil kanatlı mızrak var. Güzel. Cyno'da element ustalığı gayet güzel iş yapıyor. dört parça Gilded Dream yerine ben dört parça e, Thundering Fury öneriyorum. Sebebi şu. Cyno ile eğer Dendro üzerinden bir reaksiyon tetikleyeceksen Hyper Bloom, Spirit, işte Aggravate vesaire gibi. O yüzden Cyno'nun sekiz kere E atmasını sağlayabiliyorsun dört parça Thundering Fury setinde. O yüzden de Cyno'ya Thundering Fury altında Elemental Mastery bulursan bence daha iyi olur. Bu seti mesela Cyno takımında Kuki Shinobu kullanarak Kuki'ye verebilirsin. Hani farklı işte Dendro, e, Elektro ve Hydro olacağı için takımda üç farklı elementten dolayı da yüz elli Elemental Mastery paylaşımı alırsın. Yine Cyno'ya böyle girerek Kuki'den gelen Elemental Mastery paylaşımını yapabilirsin. Aynı zamanda Kuki ile de zaten şeyi tetikleyebilirsin. E, Hyper Bloom'u tetikleyebilirsin o takımda. Nahida'ya bakalım. Nahida kurban kanunları olabilir. Neredeyse bir Elemental Mastery. It's okay. Kendi silahı çıktığı zaman Nahida'yı hani kendi silahı neredeyse bir buçuk e, şey yadigar kadar bir Elemental Mastery verdiği için ve çok güçlü bir şey olduğu için Nahida için. O yüzden buraya E M, buraya Dendro Damage, buraya da Crit Rate, Crit Damage giriyorlar. Ortalama altı yüz altı yüz elli E M civarında Nahida yani kasarak tutarak kendisinin Dendro hasar vermesini sağlıyorlar. C iki olduğu zaman zaten yok ediyor. Umarım öyle bir dizilime gidersin. bin iki yüz E M yapabiliyorum. Güzel güzel güzel. Yani Nahida'dan paylaşılan E M'den dolayı gayet güzel yapabiliyorsun. Avare Tulaytullah var. Ya Avare'de dün bir takipçimiz şey dedi. Belki gelir birazdan. Adını hatırlamıyorum. Sleep, Sleepy'di galiba.
Dedi ki ben dedi Avareli dedi yüz elli K yüklü saldırı hasarı yapıyorum dedi. Nasıl yapıyorsun diye sordum, anlattı. Buna bir baktım ben. Nasıl oluyor biliyor musun? Avare'de Mona, Bennett, Faruzan kullanırsan dört parça Shimenawa artı Witsit R beş ile beraber yüz seksen K yüklü saldırı hasarını görebiliyor şeye karşı. Avare boss'una karşı. Normal canavarlara karşı da seksen doksan K arasında yüklü saldırı hasarı veriyorsun. Ya ortalama yüz K falan vuruyor yani. O şekilde bir yüklü saldırı hasarım var. Bakalım yenilesene bir abi demişsin. Setler daha galiba tam gelmemiş. Yeniledim vallahi gelmedi. Bunun üzerinden yorum yapacağım. Avare'de ben artık öyle bir dizilim öneriyorum. Çünkü bayağı fazla vurduğunu gördüm yani. Bunu bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Şimdi yenisini, güncelini sizlere bu şekilde söylüyorum. Itto'da yılan sırt fena bir tercih değil. Şöyle, Itto'nun kendisi defans üzerinden scale'lendiği için defansını en azından bir iki bin dört yüz civarına çıkarman lazım. iki bin dört yüz defanstan aşağısını Itto kurtarmıyor. Defans artifactleriyle beraber, yani yüzdelik defans olarak alttan yine senin crit rate, crit damage'ine dikkat etmen lazım. Şimdi buraya sen eğer kendi silahını alırsan o seksen sekizlik bir crit damage vereceği için, yani crit hasar vereceği için yetmiş beşe iki yüz altmış gibi bir hasarın olacak. Ama defansın az olacağı için Itto'nun her halükarda az vuracaktır. Yine yüklü saldırı hasarı falan artacak o silah üzerinden ama defanstan scale'lendiği için karakter ultide özellikle. O yüzden bir tık sıkıntı olabilir. Bunu olabildiğince alttan yüzdelik defans bulmaya çalış. Yani crit damage, crit rate alttan yüzdelik defans gelecek şekilde dört parça bereketli rüyalar yapabilirsin. O güzel oluyor. dört parça şey de yapabilirsin. Diğer o Red Rising Bolide seti var ya, eğer bir kalkanla korunuyorsa Itto, onu da yapabilirsin. Aralarında çok aman aman bir damage farkı olmuyor. Ama ben de bu seti öneriyorum. Yani ben de bu seti tercih ediyorum. Bir de Itto'yu doksana basıyoruz artık. E, Yae Miko'muz var. <coughs> Göçebe Nota kitabı güzel bir tercih Yae Miko'da. Bir önce dediğim şey. Buraya Yae Miko'nun eğer hani bir Dendro şeyini oynuyorsan, e, sen söyle, Dendro takımında oynuyorsan Yae Miko'ya Gilded Dream girebilirsin. Yine aynı şekilde. Itto'ya göklerin gururunu verdim. Enerji Recharge'dan dolayı mı? Enerji Recharge'dan dolayı yapabilirsiniz öyle bir şey. Ama yani karakterin şöyle enerji Recharge ihtiyacı oluyor ama zaten Mono Geo takımında oynadığı için eğer sen şeyde Goro'da güzel bir E R bulduysan çok çok aman aman da gerekmiyor, haberin olsun. Yae Miko'ya önerim dört parça Gilded Dream, ortalama üç yüz üç yüz elli Elemental ustalığı, altmışa yüz seksen minimum crit value oranı, bu şekilde bir şey kasabilirsiniz. Göçebe Nota kitabı güzel tercih. Kagura fena değil. Yine E M üzerinden scale'lenen herhangi bir silah tercihinde bulunabilirsiniz. Ee, Yoimiya var. Yıldırım Nabzı var. Gayet güzel. dört parça Şemine var. seksen bir iki yüz yirmi iki gayet tatlı bir Yoimiya. Kazuha var. Favonius var. Ee, Kazuha'ya şey de verebilirsin. Ee, dört parça yeşil gölge girmişsin. Güzel. Favonius yerine sen enerji yüklemen çok fazla. Favonius çıkardıktan sonra yüzde yüz kırklık bir E R, E R değerine sahip olacağın için buraya Iron Sting craftlayabilirsin demirciden. Hiç problem olmaz. Çünkü bazen Ganyu Melt veya işte Ayaka takımlarında vesaire falan gibi takımlarda, pardon Ganyu Freeze veya Ayaka takımlarında Kazuha'nın E R'si yetmiyor. Minimum e, Iron Sting'le veya Zaphos'la beraber yüz kırklık bir şey öneriyoruz. Enerji yüklemesi öneriyoruz fa-, e, şey, Kazuha'ya. O yüzden Favonius'u çıkar. R bir Iron Sting kullan. Elemental Mastery'ni al. bin E M'ni yap. yüzde kırk hasar bonusunu paylaş. Geç derim ben sana nacizane.
Yelan'ımız var, savaş yayı var. Güzel. Favonius varsa crit value dengelemek biraz zor oluyor. Bunun farkındayım. Saatte de can kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir Yelan. Hemen şöyle bakalım. Burada biraz crit value'da sıkıntı var. Yani tüyde mesela crit value hiç denk gelmemiş. Bir de kaskta rate altında damage bulamamışız galiba. Bunları düzeltirsek minimum burada hani böyle bir işte yetmişe yüz, yetmişe yüz, işte yüz on civarı bir kritik hasar artışı elde edersin ama yani bu genel yani yine çok düşük. Yine çok düşük. Senin bundan altına yirmi, yirmi, yirmi bulman lazım. Haberin olsun. Yani buraya bir altmış yetmiş eklediğin zaman senin işte atıyorum mesela yetmişe yüz elli, yetmişe yüz altmış gibi bir değeri yakalaman lazım Favonius'la bile beraber. Mona ne yapıyor? Mona orada dört buçuk saniye boyunca senin düşmanına debuff veriyor. Düşmanının senin burada element üzerinden, yani senin hasarın üzerinden daha fazla hasar yemesini sağlıyor Mona ultisi. Rica ederim Ömer'cim, ünlem D C yazarak Discord kanalımıza gelebilirsin. Ünlem Y T yazarak da YouTube'u ziyaret edebilirsin. Yakında senin karakter inceleme videonda oraya düşmüş olur. Teşekkür ederim ben sana hesabını incelediğin için. Öncelikle hoş geldin mister Pixel'cim aramıza. Teşekkürler takibin için. Hemen bakalım Bennett var. Bennett'te şöyle şunu öneririm ben. dört parça asil minnettarlık gir. E, saatte can, kupada can, kaskta da iyileştirme bonus tercih yapabilirsin. Ama can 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 da girebilirsin, fark etmez. Favonius yerine hemen göstereyim şöyle. Sumur'dan aldığımız ve Bennett'in dört yıldız olarak kullanabileceği en iyi silah tercihlerinden bir tanesi Sapwood Blade, yani iç kabuk kılıcı. Aranara questlerin tamamını bitirdikten sonra soğanın yanındaki bir Aranara'dan sen bu kılıcın taslağını alabiliyorsun. O yüzden demirciden bu kılıcı craftlarsan Bennett'te bu kılıç gayet güzel iş yapıyor. Ama varsa tabii ki de beş yıldız Aqua Favonia en iyi tercihler arasında oluyor. Sebebi şu: Bennett'in ultisinden verdiği, hemen şöyle göstereyim. Yetenekler, ulti, açıklama kısmı bak. Ultisinden verdiği e, atak şey scale'lenme bonusu, yani atak e, bonusu Bennett'in doksan seviye olurken kazandığı saldırı bonusu artı kılıçtaki şurada yazan base atak miktarından scale'leniyor. Yani sen Bennett'te şuraya geldiğin zaman ultisinin verdiği, pardon, ultisinin verdiği atak miktarını şurada görebilirsin. Yani sekiz yüz altmış beş atak verecek sana. Ekstra artı sekiz yüz iki atak vermeyecek. Bu artifactlerden gelen, ıvırdan zıvırdan gelen atak bonusu, silahın altından gelen vesaire falan. Bunu vermeyecek, şunu verecek. O yüzden sen Bennett'le bunun üzerinden bir scale'lenmeye gidebilirsin. O yüzden de ne yapıyoruz? En yüksek atağa sahip silahları takmaya çalışıyoruz. En iyi tercih tabii ki de Favonia. Ama sen Bennett'e şeyle girebilirsin. Bu iç kabuk kılıcı dediğimiz kılıcı da girebilirsin. Bennett için söyleyeyim ben sana. Şimdi şuna bakalım. Xingqiu'muz kurban. Bu arada, bu arada Bennett'i C altı yapabiliyorsan yap. Herhangi bir şeyi bozmuyor. Onu ben açıklamasını yapmıştım. Ee, geçmiş yayınlarda bunu tartışmıştık. Hani yine sorarsan sana anlatırım. Ama Bennett'i C altı yapmakta ben bir sakınca görmüyorum. Bence yapılmalı diye düşünüyorum. Ama nacizane mesela ben Itto'mun alev vurmasını istiyorum. Seviyorum. O yüzden Bennett'imi C altı yapacağım. Bennett'im C altı olduğu zaman, olduğu yani olabildiği zaman. Xingqiu var, C üç gayet güzel. Kurban kılıcı R iki dört parça emblem gayet iyi. Bakıyorum, çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Biraz crit hasar bulabilirsin. Yani burada crit hasar biraz az kalmış. Belki kaskta crit hasar tercihinde bulunabilirsin. Alttan rate arayabilirsin. Alt rate oranları çok düşük. Crit damage oranları yüksek ama hani burada crit damage yakalayamadığın için biraz az kalmış gibi gözüküyor.
Kazuha'mız var. Kazuha'da demir kılıçla minimum yüzde yüz kırklık bir enerji yüklemesi fena olmuyor. Full E M dokuz yüz altmış bir E R gayet güzel. Shinobu'ya geçiyorum. dört parça Gilded Dream gayet güzel. Full E R şey, E M kasabilirsin. E, şey Shinobu'yu. bin E M kasabilirsin. Güzel oluyor. Mesela Cyno ile beraber güzel bir Hyper Bloom takımında e, o enerji pardon elektrik şeyini güzel tetikliyor Cyno ile beraber. Shigure kullanılabilir. Etkinlik silahı R beş. doksana bas. Shinobu doksana bas. Bennett doksana bas. Kazuha doksana bas. Ya karakterleri seksende bırakma. Karakterleri doksana bas. Cyno'da Fiordların türküsü var. Bu silah yeni Battle Pass silah galiba bildiğim kadarıyla. Alttan ne verdiğini hatırlamıyorum. İnan bana bir bakayım. üç farklı Elemental Type olduğu zaman partinde Elemental Mastery'in artıyormuş. Gayet güzel bir silah. Shinobu, Cyno, işte Nahida veya başka bir Dendro karakteri artı bir su karakteriyle beraber kullandığın zaman sana yüz yirmi E M verecek güzel bir mızrak Cyno için tercih edilebilir. Alttan crit rate de veriyor. Bence oranları gayet güzel olmuş. Ee, ama Cyno'da ben şey öneriyorum. dört parça Thundering Fury setini öneriyorum. Yıldırım'ın öfkesiydi galiba. Onu öneriyorum. Sebebi şu. E, o setle beraber sen ulti formundayken Dendro baloncuklarını patlatacağın anda ulti formuna geçip E atıyorsun ya sürekli. E'yi sekiz kere atabiliyorsun. Crit damage şeyi veriyor. Pardon. E, cooldown şeyi veriyor sana. E, azaltımı veriyor o set. O yüzden onu kullanabilirsin. Ulti süresi boyunca yüksek miktarda daha e, fazla hasar çıkarabilmek için. Hemen bakalım. Zhongli'ye siyah püskül. Ya Zhongli full support kullanacaksan bu oluyor. dört part taş ordunun azmi oluyor. Ama benim önerim, benim kendi Zhongli'mde yaptığım şey kırk K can sen burada elde ediyorsun. Siyah püskülle kırk beş K'lara kadar çıkabiliyorsun. Veya işte alttan aldığın bonuslarla beraber vesaire nasıl şey yaparsan yani kasarsın artık. Benim önerim şu oluyor. Eline Homa, iki parça taş ordu, iki parça asil minnettarlık. Ondan sonra Zhongli'yi hem support hem şey sub D P S olarak kullanılabilir takımda bence. Hatta belki Geo Mono, şey pardon Mono Geo takımlarında işte Ningguang, Gorou, Bennett gibi bir dizilimle Zhongli D P S olarak bile kullanılabilir. Haberiniz olsun deyin ben size. Hesabı incelettiğin teşekkürler. Aramıza hoş geldin dostum. Ünlem D C ve ünlem Y T yazarak Discord YouTube kanallarına başvurabilirsin. Öpücük. Soracım hoş geldin. Teşekkürler takip için. Hemen bakalım hesabına. Sana bir de yani hesabı inceledikten sonra bir şey sormak istiyorum. Onu da bana hani yanıtını verirsen sevinirim. Ben çünkü bir araştırma yaptım. Onu merak ediyorum yani senin e, kullanım şeyini merak ediyorum. Avare var, göçebe nota kitabı var, dört parça çöl konağı günlükleri var. Şimdi ben bu söyleyeceğim şey soracağım şeyle alakalı. Normalde Avare göçebe nota kitabını çok mantıklı bulmuyordum. Ta ki bir tane video görene kadar. Adam Avare, Bennett, Faruzan ve e, Mona yapmış. Yüklü saldırıları Avare boss'unda yüz seksen yedi K falan vuruyor. Yani yok ediyor. Göçebe nota kitabı var R beş. Şimdi Avare'nin burada element hasar bonusunu arttırmak ve saldırı bonusunu arttırmak işine yarıyor. Ama Elemental Mastery gelince pek bir işine yaramıyor diye düşünüyorum ben Göçebe Nota kitabında. Çünkü karakter E M'den scale'lenen bir karakter değil. dört parça Çöl Konağı günlükleri artı Göçebe Nota, nota kitabı mı daha iyidir? Yoksa sence dört parça Şimeneva artı Göçebe Nota, nota kitabı ve bu dediğim kompozisyon mu daha iyidir? Onu bana bir söylersen sevinirim. Xiao'ya bakalım. Sen onu yaz. Bu arada ben Xiao'ya bakayım. Xiao'muz var. Kayak, kara kayak kargısı var. Güzel. Deathmatch de fena olmuyor. Bu da fena olmuyor. Black Cliff falan da yani Black Cliff yani bu silahda olduğu için fena olmuyor. Bunlar kullanılabilir. Homa kullanılabilir. Primordial Jet Winged Spear kullanılabilir.
Yeni gelen silahlardan biri kullanabilirim ele inanın bilmiyorum Xiao için. Hani çok oralara hakim değilim ama bu dediğim silahları kullanabilirsiniz. iki iki güzel bir tercih. Ben olsam Vermilion tercih ederdim. Vermilion candan azalttığı için, daha doğrusu can azaldığı zaman atak bonusu verip stacklendiği için, bir de Primordial Jet, Winged Spear'da böyle stacklendiği için ya da Homa'da can verdiği için bu üç şey tercih edilebilir diye düşünüyorum Xiao'da. Venti var, Yeşil Gölge var, üç yüz yetmiş bir E M var, Kiristizay var. Güzel. Venti'de hani eğer bir element kombosu uyguluyorsan bu gayet güzel gider Venti'ye. Güzel. Ben Venti'yi böyle kasmayı it's okay yani. Benim için bir sıkıntı, sıkıntı yok. Ee, Kazuha var, R üç Iron Sting var. Güzel. yüz otuz sekiz E R var. sekiz yüz pardon dokuz yüz on iki E M var. Neden? Çünkü çiçek ve tüyde galiba biraz az vurmuş. Aynen. Burada hani ortalama bir altmışa altmış getirirseniz buralar artıyor. Onu ben söyleyeyim ama bu Kazuha da iyidir yani. Kötü değil. Ayato'muz var. Ee, Kara Kılıç var. Ayato'da Kara Kılıç tercih edilebilir. altmış sekiz iki yüz yirmi Eko seti var. Adağın yankısı. Eğer pinginiz kırkın altındaysa Eko seti güzel çalışıyor. Ayato'ya şey de veriliyor. Hemen söyleyeyim şöyle. Bakın. Şu set de verilebiliyor. E, Nergis'in Rüya seti de verilebiliyor. Hem e, Hydro Damage bonus veriyor hem de atak stacklenme ve Hydro Damage bonus stacklenme oranları var. Buradan güzel bonus alabiliyorsunuz. İki parça yine Gladiator, pardon dört parça Gladiator verilebiliyor. dört parça Heart of Deep verilebiliyor. dört parça işte Shimenawa falan veren de gördüm ama çok önerdiğim bir şey değil Shimenawa. O da verilebiliyor. Ayato'yla bunların hepsini tek tek şey yapabilirsiniz. E, kasabilirsiniz. Bir bakın hangisinde hasar yüksektir. Test edin, deneyin. Hangisinde sizin rahat kullanımınız oluyor. Hangisi takımın için daha uyumlu. Onu bir test ettiğiniz sürece Ayato için bu dört seti beş seti kasabilirsiniz. Kılıçlarda Haran, Misty Kara Kılıç, Amenoma bunları tercihte bulunabilirsiniz. Gayet güzel çalışıyor Ayato'yla. Zhongli var. Zhongli Girdap Sömüren var. Full artı full support Zhongli görüyorum burada. E, Girdap Sömüren çünkü takıma biraz buff veriyor ama yani e, bilmiyorum çok da şey kadar çalışıyor mu? E, sen söyle. üç yıldızlı o Black Sword pardon. E, diğer o mızrak kadar çalışıyor mu? Adını şu an hatırlayamadım. Zhongli'de eğer ulti fullleyeceksen ben senin yerinde olsam Homa girerdim. Homa varsa elimizde Homa verilebilir. Ulti fullleyecekseniz Zhongli'de. Diğer türlü hani full taş ordunun azmi kasıp e, E'yi fullleyebilirsiniz. Ama Homa verdiğiniz zaman ulti de fullleyip iki parça taş ordunun azmi, iki parça da asil minnettarlık seti kasarak Zhongli'de en azından bir D P S, sub D P S build'i kasılabilir. Yine bulunan takımlarda diyelim. Öyle güzel oluyor yani. Öyle de mesela benim şu an Homa'yla otuz beş K canım var. Ama mesela Azdaha'nın beş vuruşunu birden engelleyebilecek kadar kalkan veriyor. Haberiniz olsun. Öyle kötü olmuyor yani Zhongli. Yaprak kesen ışık var. Alaytam'da gayet güzel. dört parça yıldız rüyalar. E, bence en iyi set tercihi Alaytam'ın. on, on sekiz şey düz vuruşlar da on yapabilirsin. Bence Alaytam Triple Crown'u hak eden bir karakter. Yaprak kesenle beraber mükemmel olur zaten yani. Elemental Master uçmuş zaten. Bir de işte Nahida artı işte ne bileyim Kuki veya artı Xingqiu gibi bir şey kullanıyorsan o takım Spirit Alaytam takımı gayet güzel oluyor söyleyeyim. Dinleyimiz var. Neydi? Göklerin Diğeri var. Güzel bir tercih. Dinley C iki olduğu zaman burada crit hasarı uçuyor. üç yüz otuzlara kadar çıkıyor. üç yüz kırklara kadar çıkıyor bildiğim kadarıyla. Eğer bir sınırlama Yoksa dört yüz küsür görmesi lazım Lyney'in diye düşünüyorum ama galiba bir sınırlama var orada. C iki olduğu zaman mesela yetmişe iki yüz kırk gibi bir Lyney kasarsanız üç yüz otuza kadar çıkıyor. Haberiniz olsun. E, dört parça Lyney'de şey verilebilir. Bu yeni gelen masa şişe avcısı mı ne öyle bir şey var ya, o verilebilir. iki iki de girebilirsin ama karakter, yani Fontaine karakterlerinin kendi defaultunda can azaltma, can yükseltme özelliği olduğu için Lyney'de ben olsam o seti tercih ederdim diye düşünüyorum. Sen de hani bunları niye tercih ettiğini söyleyebilirsin. Belki kendi karakter veya takım dizilimine göre ya da elinde olan artifactlere göre bir tercihte bulunmuş olabilirsin. Bilmiyorum, hani istersen söylemek istediğin bir şey var söyleyebilirsin. Hesabı incelettiğin için teşekkür ederim dostum. YouTube el salaman bittiyse öpücükle gönderiyorum seni. Resvel'cim hoş geldin. Raiden Shogun'umuz var. Catch R beş. Gayet güzel. dört parça emblem. Catch'le beraber benim önerdiğim Raiden Shogun'daki istatistikler, eğer bir Dendro takımında Hyper Bloom oynamıyorsan elli, yüz elli ve iki yüz elli oluyor. Sen zaten birçoğuna geçmişsin. Birazcık daha crit oranı bulursan bence daha iyi iş yapar. Yelan var. Güzel. Aqua'mız var. R bir. iki parça derinliği kalp, iki parça asil minnettarlık. D P S bir Yelan görüyoruz. altmış beşe iki yüz on gayet iyi. Hu Tao'muz var. Ejder Laneti güzel. E M ile beraber çok iş yapıyor. Buraya Homa alırsan eğer bu banner, e, gitmeden veya hani ileride almak istiyorsan saatte yine Elemental Mastery tercihinde bulunabilirsin. Homalı Elemental Mastery'li Hu Tao'lar daha fazla vuruyor. Can olan Hu Tao'lara göre haberin olsun. altmışa iki yüz kırk iki yüz elli civarları falan iyidir. yetmişe iki yüz kırk civarı iyidir. Güzel bir istatistik yaparsan yenur. E, dört parça bıçız gireceksen de ultiyi ona bas. Ayakamız var gayet güzel. Amenoma Kageuchi iki bin atağa geçmişiz. dört parça Blizzard'ımız var. yirmiye iki yüz on güzel. Miss Splitter falan alırsan burası iki yüz seksene iki yüz doksana çıkıyor. Ama uyarayım, Shenhe'siz Ayaka vurmuyor. Shenhe'de Calamity artı Shenhe olması mükemmel tabii ki de. Yani dört bin saldırı geçersen çok daha güzel bir buff elde ediyorsun. dört bin saldırılı, saldırılı bir Shenhe'nin Ayaka'nın ultisine verdiği buff. Mesela şu anda otuz kırk K vuruyorsan o zaman Shenhe ile beraber yetmiş seksen K'lara çıkabiliyorsun ulti hasarında. Hani yetmiş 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 diye vurarak gidiyor. Ganyu var, Amos var. Gayet güzel bir Ganyu dizilimi. dört parça göçebe kumpanyası. kırk beş rate yeterli. Zaten takım dizilimini biliyorsunuz yani ne, niye yeterli olduğunu. Crit hasar biraz az. Neden az? Çünkü kupada crit hasar bulamamışız. Kupada galiba raid de yok. Abo. Kupada raid olmaması it's okay ama kupada bir crit hasar bulman lazım ileride. Haberin olsun Ganyu için. Ee, Zhongli'miz var. Siyah püskül dört parça taş ordunun azmi. Şey, bayağı bildiğimiz support bir Zhongli. Yani normal bir Zhongli build'i. E, elli üç K can, it's okay, güzel, canı fazla ama bence bu kadar cana gerek yok yani kırk beş K üzeri her türlü iş görüyor, hatta kırk K üzeri her türlü iş görüyor. Şimdi Neuvillette'ye bakalım. Neuville'de kayıp rüzgarların, pardon, kutsal rüzgarların kayıp duası var. Bu silah kullanılabilir Neuvillette için. Battle Pass silahı kullanılabilir. Etkinlik silahını ben pek mantıklı olacağını düşünmüyorum. Her ne kadar R beş yapabilsek de alttan E R verdiği için yani bir de şeyi yok yani o can azaltma arttırma durumlarında çalışan bir bonus, e, pasifi yok. O yüzden pek mantıklı olacağını düşünmüyorum. Etkinlik silahını ben de vermeyi düşünüyordum ama silah gördükten sonra pek mantıklı olacağını düşünmüyorum. Derinliğin kalbiyle şey arasında, Masa Sushi arasında çok fark yok. Derinliğin kalbi kasanlar var. Masa Sushi kasmayıp.
Ama ben Masayoushi'nin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Haberin olsun. Yani bir dene. Hangisinde daha fazla vuruluyor? Bunun için siteler var. Bir bakabilirsin. Benim gözlemlediğim Best in slot'u Masayoshi ama ikinci önerilen derinliğin kalbi. Sen yine bu hasar muhabbetini bir deneyebilirsin dostum. dört bin sekiz yüz geçiyor Shenhe silah pasifiyle. Güzel. Danyumelt. Yok ben Shenhe'de şey yani burada gördüğün atak oranının dört bini geçme olayından bahsediyorum. Burada dört bini geçerse gayet güzel oluyor. Üstü zaten hani silah pasifiyle bir şeyler yaparsın. Hod ve Maroschi arasında aşırı e, az fark var. Veloz Player Rate veriyor diye hod taktım. Tamam yani bir mesela bunun siteleri var Furkan'cığım. Bizim Discord'umuza gel. Orada gerekli siteler diye bir şeyimiz var. Bizim kanalımız var. Oradan karakterlerin işte mesela ayarlayabiliyorsun. İşte Nübül'ü atıyorum. Constellation sıfır. Takımımda şunlar şunlar olacak. Şu buff'ları alacağım bu silahla. Bu yadigar setinde şu kadar oranlar olacak. Bana nasıl bir hasar çıkartırım? Bunu sana direkt gösteren siteler var. Oradan bakabilirsin. Ünlem D C ve ünlem Y T yazıp oralara bakmayı da unutma. Seviyorum seni. Mua.